Selamlar, ben Sinan. Az önce çok uslu bir çocuk olduğum için bana Silvana'nın kostümünü verdiler. Sevgili Mami'nin kostümünü aldık. Bakın kredi puanım yüz on. Şöyle diyeyim, bu hesapta hiç tilt olmadım nedense. Yani e, rastgele kafama göre bir hedef koymadan oynadığım için e, yani kazansak da kaybetsek de çok siklemiyorum. Bu arada videoya hoş geldiniz. elli altı yıldızda bir maç atacağız. Hemen maçımıza geçelim. Bana tabii ki X P geldi bu hesapta, biliyorsunuz ben ne kadar gold <laughs> gösterirsem göstereyim full X P geliyor maalesef.
Is banning.
Yeah geldi. Mid'de Amon oynamış, orman geçti. Amon güzel bu arada. Dolaşımımız dolaşım main, gold'umuz ormancı herhalde, bilmiyorum. Mid'imiz iyi gör sanırım. Yani Vexana Odette oynayan bilmiyorum. Ve ben X P ve son pikim. Bu yüzden rakibe göre daha güzel pikler atabileceğim. Rakip Gloo ve Uranüs banladı lan. E, Lapu Lapu banlandı. E, peki ben de Argus banlasam ne olur hiç? Arlott banlamak istemiyorum. Arlott zaten koridorda çok kolay yeniyorum zaten, rakip banladı. Arlott bana gerek yok ama Lapu Lapu, Yuzong çok sıkıntı. Argus'ta ben özel pick olarak atıyorum. Neden? Çünkü biz solo oynadığımız için Argus çok iş yapıyor. Yani direkt full eşya olduğunda bir vs beş atabilen bir karakter. Yani kendim için değil, koridorda eziyorum karakteri de, yani adam sıfır on gitse bile benim geri kalan tüm takımı kesiyor falan. O yüzden Argus banlıyorum artık.
Team is picking.
Rakip first pick Franco aldı.
We are the eternal wardens of the Queen
One one açık. Evet, gold'umuz one one pick lane diyor. <laughs> Tamam kardeşim, ben hemen X P'ye çekiyorum. Hylos hayaletli.
My mission is to protect lives.
Ha, garip tercih. Burada Amon var. Şimdi şöyle, Hylos büyü hasarı vuruyor. Amon büyü hasarı vuruyor. Orta koridorumuz büyü hasarı alacak. Ben Edith almamalıyım. Edith alırsam dört büyü hasarı oluruz. Hmm, adamlar da One One gösteriyor. One One mı Leslie mi bakalım.
Sniper ready. Give me a target.
Leslie aldı. Kanka bak, bu çocuk neden aptal biliyor musunuz? Bakın anlatıyorum. Zaten Nick'i Hooligan Bat nefreti neyse garipmiş.
Sir, what's your command? Your team
Bak rakibin suikastçısını gördü, nişancısını gördü, karşısında oynadığı karakter.
Love outshines the golden crown.
Ve dolaşımı gördü, yani rakibin tankını gördü. Bak bak özürlüğe bak bak. Bak. Önce sen göster diyor. Hadi az daha spamla. Ha, bir dakika, spamlıyor full. Bak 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 bak. Bak köpeğe bak bak. Kodumun içine bak bak. Aynen kanka al.
The are my domain.
Kadita Freya. Hmm. Bunlara ne alsam ya? Edith alamam herhalde. Edith normalde Freya'yı parçalıyor ama takım full büyü hasarı olur. Bane alabilirim. Şimdi iki tane uzakçımız var. Bir de bayağı uzak menzilli, yani özellikle Layla. Ee, ben sanırım buraya Bane alacağım ya. X-Borg'a gerek yok gibi sanırım.
Bane alacağım. Neden X-Borg almadım? Çünkü Fanny kaçıyor, Kadita kaçıyor. E, Freya direkt kalkanımı kırar, hem kalkan kazanıyor ulti basıp. Hem de çok hızlı vurduğu için ben direkt hasarımı bırakamadan ultimi patlatabilir. O yüzden Bane almak istedim. Hem Fanny'yi engelliyorum. E, Kadita gelirken ulti basarsam engelliyorum. Franco'nun ultisini bozabiliyorum falan filan. Bu yüzden tercihim bu yönde. Oo, takıma efsane geldi. Uzun zamandır görmüyordum. Hayırlı uğurlu olsun. Fanny Freya beraber girmiş. O yüzden hep bana gank atacak büyük ihtimal. Ee, bakalım zaten bizim takımda bir sıkıntı vardı ya, özellikle şu Layla ile beraber. Amon'a bir tık güveniyorum. Çok kötü oynamazsa maçı taşıyabilecek kabiliyette bir karakter. Öyle. Şimdi şu sayaç on dört olduğunda iki tane yetenek basacağım ki düz vuruşum güçlensin. Buraya direkt botla başlayalım. Hatta fiziksel bot alabilirim ya. Ne diyorsunuz? Zaten rakipte neredeyse hiç sersem yok. O yüzden Fanny ve Freya'ya ölmemek için. Abi de Franco burada. Tamam güzel, Hylos çekti. Nice nice. En azından dakika birde red buff'ı kaptırmadık. Ben de burada duracağım böyle. Freya'yı yenemiyorum. O yüzden böyle bekleyeceğiz. Level dörtten sonra deneyeceğiz. Amon level ikisin. Öyle bir şey gerek var mı ya? Helal takım. Helal. Yani Amon level iki iken niye kafa attı bilmiyorum. Rakipler full can, adam gidiyor Freya'ya kafa atıyor. Okey. Bir de Freya koridoru çok daha erken ittirdiği için ben de çok geç geldim. Baksana kanka, adam direkt e, bayağı vuruyor. Gerçi ben de vurdum ama adam hem kalkan alıp hem zıplama yeteneği falan olduğu için takasları daha kolay yapıyor. Aa, alamadım lan. Ama koridoru donduracağım. Hatta bu base atacak. Ben bunun base'ini bir bozayım. Burada. Hadi kanka yorma ya. Neyse base attı herhalde. Burada değildir değil mi? Aa, buradaymış lan. Ya hayır ya. Of kanka yorma Franco. O kadar beklemiyordum ki. Hook'una dodge atamadım, yoksa atardım. Güzel ya, benim takımda feedliyormuş zaten. Maç G G gibi. Güzel güzel. Takımın bir tane skor almış. Yani şu Fanny'e ölmek moralim bozdu ya. Çünkü çocuk bok gibi oynuyor. Yani sırf Franco geldi diye geberdim ya. Neyse şu büyük minyonları alırsam hiç sıkıntı olmayacak. Okey, level dört olduk. Adamın ultisi yok bu arada. Baskılayabilirim yani. Bakalım. Yok. Sanırım base'e gitti bu sefer. Kanka bu Franco acaba triolar mı ya? Yeteneklerimi bekliyorum şunu e, burst diyeyim diye.
Hmm, bizim dolaşım ne yapıyor? Bizim dolaşım ölecek. Ne yapıyor lan? Evet, rakibin dolaşım versus bizim dolaşım. <laughs> Güzel, bir de büyü direnci botu almış. Mükemmel. Şu eleman kaçsın diye yaptım da. Oo, güzel güzel güzel. Okey, minyonla kaçırmadık. Mesela böyle bekleyip anca geç oyuna bir şeyler yapmaya çalışacağız. Aynen kanka ya, aynen. Hadi gel. Kesememesi lazım. Mislemen falan da var çünkü. Atlayacağım mı? Ya mislemeyi bu yüzden almıştım. Bu ne yapıyor özürlü? Bence internet falan kötü değil, direkt feedliyor. Az önce acaba internetim kötü mü, interneti kötü mü diye düşündüm ama bayağı trollüyor ya. Acaba ne oldu? Chat'e hiçbir şey yazmamışlar. Çocuk gidip gidip ölüyor sadece. Aynen kanka, aynen. <laughs> Kendisini Selena sandı herhalde. Çalda bekleyip harbiden adamı yakalayacağını falan sanıyor. Ee, sanırım Hylos bot ya. Trollemiyor da sanırım şu an bilgisayar oynuyor. Yani hem şuradan e, mesaj falan attı az önce. Bir de oynayışları da bot gibi sanırım. Acaba gidecek mi ya? Evet. Evet, bekliyoruz. Mesela bu çocuk ban yiyecek mi? Ben onu merak ediyorum. Şu an A F K az önce gidip bilerek öldü. Acaba ban yiyecek mi maç sonu? Çok merak ediyorum. Bakalım M L B B'nin raporlama sistemi nasıl? Bu arada Hylos'suz benim takımım alıyor ha. Ben girsem büyük ihtimal bir vs iki öleceğiz. <laughs> Freya'nın D P S'i benden çok daha güçlü. Çok daha fazla. O yüzden benim eşyaları çıkmam lazım. Eşyaları çıksam bile kesemeyebilirim. Evet. Oo, Kadita iyi ki Hylos'a fokus attı ya. Yani bana hoplatmayı... Oha, ne yapıyor lan? Birazcık fazla vurdu sanırım. Adam bir saniyede yüzde altmış hasar verdi. Hadi kanka. Nice. Ee, takımım bu arada toparladı ya. Gel Amon, bunu da alalım. Amon bir de görünmezliğini tutsa can yenileyecek ama. Heh, tamam, birazcık yeniledi. Herhalde çaldırmaz. Ama kanka orada durursan Franco çekmez mi? Okey. Fanny gelmiş, ultim yok. E, bu arada adamlar bok gibi ha. Fanny ne yapıyor bilmiyorum ama beş bir Kadita hiç sıkıntı değil. Çünkü biliyorsunuz Kadita tek atan bir karakter. Yani bu ne demek? D P S yok, devamlı hasar veremiyor. Bu yüzden bir kişiye ulti basıp tek attıktan sonra bir otuz kırk saniye hiçbir işe yaramıyor karakter. Yani bu tür karakterlerle isterseniz yüz tane skor alın. En fazla bir kişiyi kesebiliyorsunuz.
Bu Freya ama çok zorlayacak ya. Benim şu ana kadar ölmemem bayağı büyük bir mucize. Yani gerçi bir kere öldüm de o da Franco geldi diye. Ben bu koridorda ölmediğim sürece sıkıntı yok. Çünkü Freya bayağı iyi oynuyor. Eğer birkaç tane skor alırsa... Aa, kuleyi aldı lan. O kadar beklemiyordum ki. <laughs> Ama kanka bu Freya çok güçlü karakter ya. <laughs> Adam atlayıp kuleyi kesiyor yüz elli canla. Sonra gidiyor beni kesiyor. Kulenin de canı vardı bayağı ama... Kalkana baksana, yüz elli can yüz elli kalkanı vardı az önce. Haydi Amon. Umarım keser. Tamam, güzel güzel. Yani Freya bilmiyorum ya. Bir tık fazla vuruyor sanırım. Helal. Aa, Hylos ilk defa iyi oynadı lan. Güzel. Burada Odette Flicker'la kaçtı. Güzel. Mesela Kadita şu an beş bir ya. Onu bir şekilde dodge'larsan yeteneklerini karakter hiçbir işe yaramıyor. Ama Fanny öyle değil mesela. Fanny ile durmadan sağa sola koşup rakip kaçsa bile kovalayabildiğiniz için sonsuza kadar. Fanny kasılırsa direkt oyunu cehenneme çeviriyor. Ama işte ne bileyim Saber, e, Kadita, Eudora gibi karakterler e, kasmanız çok bir önem arz etmiyor. Bak mesela adam beş bir şu an benden kaçıyor. Neden? Çünkü ultisi yok. Kanka bana doğru gelsen bir ulti çakardım oraya da. Ne gerek var? E, bir de kanka bir şey diyeceğim. Benim yetenekler garip hissettiriyor ya. Birinci yeteneğe basamıyorum. Bir şey demedim birkaç saattir ama yeteneklerin boyutu kısalmış gibi, bilmiyorum. Şu kuleyi almak için ulti bastım. Aa! Mal ultime kafa attı. Ee, Çal'dan evet Kadita çıkacak. Bak mesela adam skill tutturamadı. Bu yüzden ölecek. Bu kadar yani, bu tür karakterlerle kasmanız bile boka yaramıyor. İsleme basmak istemiyorum ama evet bok gibi bastım. Aa, adam bozdu lan ultiyi, güzel. Neyse ben burada bekleyeceğim. Freya gelmezse burayı kazanırız. Ee, kanka şu Lord'u alalım mı? Amon'un gelmesi lazım. Ama kanka sen niye bana tanklattırıyorsun ki anlamadım. Ee, şuraya ulti basacağım adamlar çalmaya çalışmasın diye. Ama sanırım deneyecekler. Oh, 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 oh. Baba kaçar. Hmm, takım öldü. Yani ultim yokken Freya'ya bir şey yapamam. Ölmem herhalde. Herhalde. Okey, okey. Neyse Lord'u aldık en azından. Adamlar önde olmasına rağmen Lord'u vermedik. Ama şu Hylos keşke yanımdan gitse. Hylos kanka hiçbir şey yapmıyor ha. Hmm.
Şöyle bir koşu yoluna ulti bassam. E, o adamın flicker yoksa keseceğiz büyük ihtimal. Fanny geliyor. Franco flicker ulti bastı. Aa, ben burada ölmedim cidden. yüzde yüz ölmem lazımdı ama kesemediler, adamlar çaldı bu arada. Odette kör galiba. <laughs> Ama kanka kalite de o kadar kötü ki. Yani bu kadar önde olup hareket etmeyen adama skill tutturamamak falan garip. Hadi Amon. Helal. Bir de Layla da keşke takip etseydi de buraya oynardı bayağı. E, ultim var. Böyle bekletiyorum. Fanny ip attığı anda direkt basacağım. Hadi Fanny. Fanny üstteymiş. Neyse biz kuleyi alalım. E, kuleyi patlatırsak iyi olur. Hadi oğlum. Şu koridor dondurmasına izin vermek istemiyorum. Ne yapıyor lan şu an? Tamam. Adam beni hoplattığı için misleme bastım ama herhalde burada ölürüm artık. Evet. Benim yetenekler niye böyle bilmiyorum ya. Onların boyutunu bir büyüteyim. Hylos sakin ol. <laughs> Hylos çok komik ya. altı bin altı yüz gold'um var. yedi bin gold'u var Freya'nın. Hmm. Yani aslında bir süredir iyi gidiyoruz gibiydi ama çocuk farkı açtırmamış. Bu arada bu da iyi oyuncu olduğunuzun kanıtı. Yani siz bir şekilde bu farkı koruyabiliyorsanız veya gitgide açabiliyorsanız iyi bir oyuncu demeksinizdir. Yani normalde ben böyle olunca hani koridorda bir iki kere ölsem bile sonradan toparlıyordum gold'da. Yani durmadan minyon alıp takıma yardımcı olarak falan filan. Ama Freya bak arayı açmama izin vermedi. Yani farkı kapatmama izin vermedi. Hylos keser mi acaba pasifiyle? Okey, güzel. Ya keşke ben varken savaşsanız ya. Ah, helal. Layla bu arada iyi oynuyor. Lobide laf ettik ama yani oyunu bilmemesine rağmen karakteri bildiği için iyi oynuyor. Bir de adamlardaki Fanny bok gibi, o yüzden. Bayağı iyi de ben ne alsam diye düşünüyorum. Umutsuzluk mu alsam? Alayım. Ben de o kadar uzun zamandır Bane oynamıyorum ki. E, karakteri unuttum bayağı. Hmm. Ben de Lord çıkmadan önce burayı ittireyim dedim. Yani Freya doğduğunda burayı ittirmeye gelecek. Biz şu an Lord'a başlarsak Freya olmadan savaş yapacağız. Bu da bizim için iyi bir şey tabii ki. Leslie yakalandı mı Amon'a? Yok, Amon keşke kendini göstermeseydin. Şuraya toplansana. Amon yakalandı. Ee, neyse ya. Amonsuz deneyelim bakalım. Ulti bastığım için gelemiyorlar çünkü çalmaya.
Aa, Amon ölmemiş, güzel. Odette de Freya'nın karşısına gidiyor. Ben şuradaki farm'a gitmek istiyorum da. Ya çünkü Kadita'yı gördük. Kadita şu an gelip tek atamaz oradan. Ben şuraya gideyim ya. Odette flicker mı bastı? Evet. Odette ölecek büyük ihtimal. Evet öldü. Yani flicker basıp geri gidiyor adam. Anlamadım. Şu an bana girerse ölecek. At Oo. Layla flicker bastı. Oy, Layla bayağı iyi lan. Ee, buradan bu arada bitiririz ha. Üste şu an Hylos'la uğraşıyorlar. Hadi go go. Bir de Layla bu vakitlerde gelse iyi olacak da. Freya o kadar, ay Fanny o kadar kötü ki. Benim takım gelecek mi acaba? Ben oyunu bitiriyorum tek başıma. Kanka Layla niye oraya bindin? <laughs> Aman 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 aman. Misileme kurtarır mı diyeceğim de. Kötü oynadım ya. Şu kuleye vurmak ister misiniz? E, kuleye vurmazlarsa oyun bitmeyecek ha. Neyse güzel güzel. E, ben çok kötü oynadım. Rakip çok kötü oynadı. Bu yüzden çok sikko bir maç oldu. Yani maçtan ben hiçbir şey anlamadım. Bir de tuşları falan da birazcık basamadım ama Layla taşıdı bu maçı. Yani oyunu bu kadar bilmeyip harbiden bu kadar iyi oynaması koparttı ya. Şu Odette'i reportlayalım. Odette'in eşyalara baksana. Otizm Eagle. İlk eşya yıldırım almış. Sonra bunu almış. Buradan sanırım anti-heal e, şundan çıkacaktı. Ondan sonra Winter Crown almış direkt. E, güzel güzel. E, şunu reportlayalım A F K bot. Amon da kötüydü ama yine bir şeyler yaptı. Neyse böyle boş bir maçtı ya işte. Freya bir ara maçı taşıyacak sandım ama yine kazanmayı bildik. Bu arada Franco bunlarla beraber girmemiş. Yani adamlar duo sadece. Ama bayağı X P'ye gelip koridorumu sikti ya. İki kere falan gelip kesti beni. Yani güzel. Ya böyle boş maçları seviyorum ya. Yani hiç sinirlenmiyorum, öfkelenmiyorum, heyecanlanmıyorum. Dümdüz oynuyorum, takımım taşıyor falan. Takım dedim sadece Layla. Ben de adamın yanında durup ulti bastım sadece kimse gelmesin diye. Böyle boş bir maçtı yani. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Videoya beğeni ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki boktan bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.